Dostlar selam, ben Vaşman. Bugün Stranger Things ikinci kısımla alakalı teorilerimi sizlerle paylaşacağım. Video maalesef ki istediğimden çok daha geçe kaldı. Yani yarın yeni sezon paylaşılacak. Ben bugün videoyu anca hazırlayabiliyorum ki video hazır bile değil. Ama yapacak bir şey yok. Bu tip videoların devamı için beğenip abone olabilirsiniz. Ben videoya geçiyorum. İlk teorimiz Robin'in öleceği teorisi. Aslında bu bir teoriden çok bir çıkarım. Şimdi biliyorsunuz ki Stranger Things'te buluşmak isteyen çiftlerin sonu her zaman hazin ve kötü olmuştur. 3. sezonda Hopper ve Joyce Enzo'ya gideceklerdi. Gidemediler. Hopper öldü. 4. sezonda Lucas'la Max olaylar bittikten sonra sinemaya gideceklerdi. Max komaya girdi. Bu sezonun çifti de Robin'le Vicky. Israrla gözümüze sokuluyor bunların buluşacakları. Enzo'da buluşacakları, altını çiziyorum. Bundan kaynaklı ben Robin'in ölebileceğini düşünüyorum ama şu an ses kaydederken aklıma bir şey daha geldi. Seride bir çift daha var. Jonathan ve Nancy ve Jonathan'ın evlilik teklif edeceğini de biliyoruz. Bundan dolayı Jonathan da ölebilir ama Jonathan'ın ölme teorisini biraz daha ileri saklayacağım. Bu teoride ben Robin'in öleceğini düşünüyorum. Aslında bakarsanız Robin ölmeyebilir de şöyle açıklayayım. Şimdi bu yayınlanan bölümlerde ölmeyebilir. Final bölümünde ölebilir. Çünkü Robin'in oyuncusunun şöyle bir açıklaması var. Final bölümünde yaptığım şeyleri seviyorum tarzı bir şeyler anlattı. Demek ki bu karakter final bölümüne kadar yaşıyor. Bu açıklamada Robin'in en azından 3 bölüm daha yaşadığının garantisini veriyor bize. Bir sonraki teorimiz akrep teorisi. Bu teoriyi daha önce başka bir yerde gördünüz mü bilmiyorum. Bu teori benim kendi teorim. Bu teorinin çıkış noktası 3. bölümde Holly Max'in yanına giderken, ya farkında değil tabii gittiğinin de, taşların üstünde biri büyük ve biri küçük olmak üzere 2 adet akrep görüyor. Küçük olan akrep taşın ışık düştüğü yerde göz önünde bulunurken büyük olan akrep ise taşın gölge kısmında duruyor. Ben burada bir sembolizm olduğunu düşünüyorum. O küçük olan akrep Vecna'yı temsil ederken daha büyük olan akrep, gölgelerin arasında saklanan akrep ise Mind Flayer'ı temsil ediyor bence. Bu yüzden son bölümlere doğru Vecna'nın aslında Mind Flayer'ın bir kuklası olduğunu göreceğimizi düşünüyorum. Bu da bizi diğer bir teoriye götürüyor. Her şeyin arkasında Mind Flayer var. Biliyorsunuz ki biz 4. sezonda Henry'nin Upside Down'a geçiş yaptığını ve Mind Flayer'ı şekillendirdiğini falan görmüştük. Böyle toz bulut halinden ona bir şekil biçim veriyordu. Bu sahneden sonra insanlar şey düşünmeye başladı. Asıl kötü Vecna'ymış, Mind Flayer'ı da o yönetiyormuş. Şu an ben buna katılmıyorum. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. O Vecna'nın o gördüğümüz anıları var ya, bence onlar manipüle edilmiş anılar. Şöyle açıklayayım. Zihin hırsızı, bu arada bundan sonra zihin hırsızı diyeceğim çünkü Mind Flayer derken dilim falan sürçüyor. Henry'nin anılarına girerek zihin hırsızına şekil verdiğine inandırdı. Ama aslında zihin hırsızı her zaman oradaydı. Yani Henry başından beri kandırılıyor ve kullanılıyor. Zihin hırsızının amaçlarını, hedeflerini kendi amacı ve hedefi olarak yapıyor. Belki de Mr. Whatsit karakteriyle birlikte bir zaman yolculuğu olayıyla ele geçirildiği anı değiştirip gerçekten zihin hırsızını kontrol etmek istiyor olabilir. Özgürlüğünü geri kazanmak istiyor olabilir. Ama bunlar teori. Belki de Henry her zaman özgürdü, bilemezsin. Şimdi sizlere daha önce hiç duymadığınız bir teoriden bahsedeceğim. Teoriyi duyunca diyeceksiniz ki ulan bu adam ne anlatıyor? Bu adam ne içmiş de böyle şeyler uyduruyor diyeceksiniz. Ama bir dinleyin, belki kafanıza yatar. Biliyorsunuz ki Upside Down'daki yaratıklar, Demogorgonlar falan bir şekilde ürüyor. Nasıl ürediklerini de açıklayayım. Birinci sezonda Will kaçırıldıktan sonra Will'in ağzına bir boru gibi bir şey sokulmuştu. Sezonun sonunda ise Will bir şey kusmuştu. Boru ile içine enjekte edilen şeyi kusmuştu.
O enjekte edilen şey de bir Demodog'du. Demogorgonların üreme şekli aynı Xenomorph'lara benziyor. Xenomorph ne bilmiyorsanız işte Alien serisinde bulunan çirkin yaratıklar. Fotoğraflarını zaten koymuşumdur. Onların üreme şekli de aynı. Bir beden seçiyorlar ve o bedenin içine kendi yumurtalarını koyuyorlar. O yumurtalar ise zamanla büyüyor, yumurtadan çıkıyor. Yani bir embriyodan bir yaratığa dönüşüyor ve bulundukları bedeni parçalayarak dışarı çıkıyorlar. Eğer Will Demodog'un yumurtasını o embriyo halini kusmasaydı yüksek ihtimal Will'in içinde parçalanıp çıkacaktı. O da Will de orada ölecekti. Sadete geliyorum. Şimdi biz bu Demodog'ların nasıl ürediğini gördük. Bir tek Demobed'lerin nasıl ürediğini görmedik. Onlar da zaten seriden silindi herhalde. Bir daha hiç görmedik zaten. Demobed'lere de geleceğim zaten. Bekleyin. Ben de diyorum ki bu zihin hırsızının bir üreme ihtiyacı, nesil ihtiyacı yok mu? Soyunu devam ettirmiyor mu? Çoğalmıyor mu? Bir tane mi var ondan? Biliyorsunuz ki biz 4. sezonda Henry'nin anılarını gördüğümüz yerde zihin hırsızı bir toz bulutu gibi bir şeydi. Sonra Henry ona şekil veriyordu falan fistan. Şimdi bu toz bulutuna benzeyen bir şey daha var. Fragmanlarda gördüğümüz o enerji topu. Nancy ve Jonathan yanlarına gittiğinde, o enerji topunun oraya gittiği zaman o enerji topu bir küre gibi, bir enerji simsiyah halde bulut gibi takılıyor. Ama bir anda tekrardan canlanıyor ve dönmeye falan başlıyor. Ben de diyorum ki acaba bu enerji topu, portal, cart curt dediğimiz şey aslında zihin hırsızının bir yumurtası olabilir mi? Aynı Henry'nin zihin hırsızına yaptığı gibi o enerji topu da o yumurta da biri tarafından şekillendirilmeyi bekliyor olabilir mi? Ya da enerji toplayıp uyanmayı bekliyor olabilir mi? Fragmanda gördüğümüz o kırmızı enerji dalgaları aslında o yumurtanın çatlamasını temsil ediyor olabilir mi? O mavi dalga ise tamamen yumurtanın patlamasını ve içindeki gelecek zihin hırsızının uyandığını gösteriyor olabilir mi? Yarına kadar bu teorinin gerçek olup olmadığını tabii ki de bilemeyiz. O yüzden bu teoriler size deli saçması geliyor olabilir. O yüzden bir tık daha inanılması daha kolay teorilerden bahsedeyim.